Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'de yumurta açacağız. Ama hangi yumurtadır? Dinozor yumurtası açacağız arkadaşlar. Ben bunları son göreve getirdim. Sizlerle birlikte açacağız arkadaşlar. Bir aydır neredeydim onu anlatacağım size arkadaşlar. Ben bir aydır hastanede koronayım. Yani daha yeni iyileştim. Eve, evdeyim. Ama oksijen alıyorum. Zaten sesimden anlamışsınızdır. Şu anda çıkardım ama maskeyi. Video çekmek için. Bekliyoruz. Görev gelsin. Sizler için beş tane yumurta aldım. Şimdi açacağım. Ben bir tane açtım arkadaşlar. Şurada. Nerede bir tane yumurta açmıştım. Şöyle. Altı gündür evdeyim arkadaşlar. Bir aydır da hastanedeyim. Yoğun bakımdan yatıyordum işte. Ölümden döndüm arkadaşlar bu arada. Bir destek olmak için abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Destek olmak için. Şöyle görev bekliyoruz. Yüzde beş ihtimalle şey çıkartabilirmişiz. Ee, nedir adı? Şey. T-Rex. Legendary işte. İnşallah bize de çıkar bir Legendary. Zar zor video çekiyorum arkadaşlar. Bir abone olup like atmayı unutmayın. Dedim kanal videosuz kalmasın. Çekeyim bir tane video. Yine aynısından çıktı ya.
Gene aynısından çıktı. Neyse, neon yapacağız. Daha bir sürü açacağız arkadaşlar. Daha bir sürü yumurta açacağız onlarca. Ben on bin T L biriktireceğim, yani box biriktireceğim. Şu anda iki bin box'ım var. Ama bunu kumbaraya atacağım. Evdeki kumbara işte. Size petlerimi göstereyim. İşte bunlar var. Bunlar da değerlenecek arkadaşlar. Şunu var işte. Bu arada bu right maymunu nasıl aldım diye merak ediyorsunuz. Ben right maymunu şeyden aldım. Bana bir tane unicorn çıkmıştı videoda. O videoyu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Baya güzel oldu. O videoda şey çıkmıştı. Unicorn. Unicorn'la da şey takas ettim. E, Kisino. Kisino'yla da onu aldım işte burayı. T-Rex mi bu? T-Rex çıkardım. Arkadaşlar. T-Rex çıkardım. Videoda T-Rex çıktı. Ben buna Right Potion içireceğim. Hemen Robux alıp şey yapacağım. Right Potion içireceğim. Bu videoda yapamam büyük ihtimalle. Bu arada V I P serverdayız. Yeni telefon aldım arkadaşlar. Onun videosunu çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Babam aldı bana. Hastaneden çıkma hediyesi. Biraz çalışsın, yeni bir bilgisayar da alacak bana. Oyuncu laptopu. Artık sizlere daha kaliteli videolar çekeceğim. Ama siz de bir emeğimin karşılığını verin arkadaşlar. Neyse.
Bakayım videomuz kaç dakika olmuş. İkinci ekranda takmadım da. altı dakika olmuş videomuz. E, görev gelsin, ben videoyu açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, banyo görevi geldi. Yumurtayı tekrar çıkartalım. Eve hızlıca gelmek için öldürdüm kendimi. Şu anda evi de görüyorsunuz azıcık. Biraz bekleseydim keşke, her şey görevde geldi. Neyse. Zaten çok e, şey yapmadık da. Banyo biraz döşedik. Ben yaptım banyoyu. Baya para gitti bu eve. beş binin üzerinde. Ama baya güzel oldu arkadaşlar. Farklı bir şey çıktı değil mi? Oo, Tazmanya'mış. Bu neydi? Tüm petleri çıkartmak istiyorum ya ben. Şöyle tekrar okula gidelim. Şöyle ben zoom'dan çıkayım. Bu arada e, dinozorların kilidini açmadan da şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Çıkartamıyorsunuz. Bana bu arada şey de çıktı. Nerede, şöyle göstereyim. Dinozor yani şeyin, T-Rex'in oyuncağı da çıktı. Şöyle neredeydi ya? Dinozorus'un şeyi çıkmıştı bana. Bakın burada. Burada oyuncak.
Bu arada ben dinozorların ismini de biliyorum arkadaşlar. Bakın benim bir de Rubi'm var. Emir verdi bana. Fly şey yapacağız bu arada. Neopet yapacağız. Kedi yine. Bu arada telefon sesi geliyor. Ben bir şey yapayım gelirim arkadaşlar. Hemen geliyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Görev geldi. Şöyle açtık geldi. Şurayı hot dog yedirelim ya. Şuradan hot dog yedirelim. Oo, hepsinden çıkardım ya. Arkadaşlar hemen hemen hepsinden çıkardım. Son bir yumurta kaldı. Zaten onun görevi de hemen geldi. Şurada yatıralım Legendary çıksın. Şöyle bu tarafa bakalım. Gerçi altta yazacak ne çıktı. Emir bu videoyu görünce şaşıracak, çıldıracak artık. Hakikaten hepsinden çıkardım arkadaşlar. Kaç tane kaldı zaten. İki tane aynı petten çıkardım. Şöyle T-Rex'imiz nerede? T-Rex'imizi alalım. Benim şansım baya yüksek arkadaşlar bu oyunda. Şöyle geçelim. Bunu full group'da yapmaya çalışırım arkadaşlar. Şöyle tamam. Zaten küçük resmini internetten bulup yapacağım. Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten morale ihtiyacım var. Biraz like atın arkadaşlar. Videolarımı paylaşmayı, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.